Mantar zehirlenmelerinde 3. sırada mantarı iyi pişirmemek geliyor. Çiğken birkaç mantar türü hariç mantarların hepsi zehirli, hatta öldürücü zehirlidir. Çıntar pişiriyorum. Tatlı patatesler nasıl olur çok merak ettim. İçine dağdan topladığım birkaç tane acı ot da koydum. Tatlı patatesi tatlılığını hafifletsin diye. Lütfen mantarınızı iyi pişirin. Afiyet olsun. Önce tatlı patatesin tadına bakacağım. Çıntarın aromasını hafif almış. Evet. Birbirine yakışmış.